seksen dokuz yılıydı.
Tamam.
Köyümüzde kimi kimsesi olmayan biri vardı. Yaklaşık seksen yetmiş beş seksen yaşlarında.
Yaşlı bir amca.
E, prostatı vardı. E, sontasız idrarını yapamıyordu.
He, az önce abi
Şimdi, ha,
Aynen.
aynısını anlattı.
kimsesi bu adam kimsesiz diye e, görev bize düştü. E, götürdüm Kemalpaşa Devlet Hastanesi'ne. Orada bir uroloji doktoruna yalvardım, yakardım, dedim ki bu adam böyle böyle, bunun e, kimi kimsesi yok. Bunu ama e, nasıl yapacaksak tedavi edelim. O da dedi ki bu ameliyatsız olmaz. Devamlı sonta ile idrarını yapıyordu. Sonta duruyordu. Neyse bu kişiyi yatırdık. Birkaç gün tabii teknikleri şeyleri yapılacak. Ee, ondan sonra e, bu ameliyattan korkuyor ve kaçıyor.
Evet, köye geliyor.
Heh, köye geliyor. Ondan sonra her gün sabah gelir buradan su alır.
Bak burası çok önemli abi.
Şey yapar.
Bu çok önemli.
Ondan sonra kişi sontayı da çıkarır.
O kadar.
Ha, o kadar yani.
O kadar etkili.
Sontasız bir şekilde hayatını sürdürür yani. Uzun süre.
Çok iyi ya. Maşallah.
Ondan sonra daha örnekleri var bunun. Yine prostatlı bir hasta.
İçimi gayet güzel. Böyle kremamsı bir tadı var yani.